SpaceClaim'de belirtilen bir alan içerisinde çoğaltma yapacaksak unsurları bunu da fill pattern'le yapabiliriz. Geldim, öncelikle parçayı seçeceğim. Burada ne yapacağız onu göstereyim. Şu plaka üzerine şu silindirik parçayı çoğaltacağız. Parçamı seçtikten sonra fill pattern'e geliyorum ve bakın zaten gene beni yönlendiriyor. Aynen diğerlerinde olduğu gibi. Çizgi belirtiyorum. Bu alana sığdır diye. Bakın hemen kendi otomatik olarak sığdırıyor parçaları. Onay verdiğimde de bakın çoğaltmış oluyoruz. Kontrol Z dedim. Geri geldim. Bakın burada doğal olarak değerlerim var. Options bölümünde bu değerleri görebiliyorum. Neler bunlar? Bakın X'teki aralıklar. Örneğin beş diyeyim. Daha net görün bakın. Arası eksen arası mesafemi vermiş oluyorum burada. beş tane, beş derken. Y kısmında eksen arası mesafemi vermiş oluyorum bakın. Ve kenara olan uzaklık. Bir milim içeride başlamış bu alan doldurma işlemi. İstersen üç milim derim. üç milim içeriden başlarım bakın. Doğal olarak daha az olur. Sayıyı belirtemiyorum. Sadece değerleri verebiliyorum. Değerleri verdikten sonra da otomatik olarak kaç tane olduğunu görürüm zaten. Yerleştiriyor. Başka nelerim var? Offsetleme de yapabilirim. Grid dersem bakın birbiri ardına offset diyor bu şekilde bakın. Grid dediğimizde de bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki derken bu şekilde kendine özgü bir yerleştirme mantığı var. İkisini de kullanabilirsiniz. Ve onay verdiğimde bakın şu şekilde alan doldurmuş oluyoruz. Gene bunda da düzenlemeleri parça üzerinden yapabilmem mümkün bakın. Gördüğünüz gibi her birinde yaptığım değişiklik diğerlerine yansıyor. Bunu da gene kırabilmem mümkün. Sağ tuş Unpattern Member derim ve bu ilişkiyi kırmış olurum. Birbirinden bağımsız yaparım.